Balon balığı Lagocephalus suezensis. Herkesin bildiği ve belki de en çok korktuğu balon balığı türlerinden biridir diyebilirim. Ortalama boyları on beş yirmi beş santim arası değişen bu balıkların da kökeni İndo-Pasifik'tir. Bu balon balığını artık Güney Ege ve Akdeniz'in neredeyse her yerinde görebilirsiniz. Sırt kısmı daha yuvarlak, gümüş, kahverengi, siyah renkler, lekeler taşırken alt ve karın kısmı daha düz ve beyaz bir renge sahiptir. Diğer balon balığı türleri gibi bu da kolay gizlenme sağlayacağı için çamurlu ve kumluk alanlarda dolaşmayı çok severler. Tetraodontidae ailesine aittir. Sırt yüzgecinde toplam on on bir, anüs yüzgecinde ise dokuz kadar yumuşak ışınları vardır. Yani aslında tipik balon balıklarının birçok özelliğini taşırlar. Sudan çıkarıldığında veya korktuğunda kendisini su ile doldurarak şişirir ve iri görünür. Küçük yuvarlak göğüs yüzgeçleri bulunur. Bu yüzgeçler sayesinde hassas manevraları çok daha kolay bir şekilde yapabilirler. Kafasının üst kısmında sırt dorsal kısmın tamamında küçük dikencikler vardır. Çok zehirlidir ve sahip olduğu tetrodotoksinin öldürücü etkileri vardır. Öne doğru çıkan gaga biçiminde ufak bir ağzı fakat keskin iki adet dişi bulunur. Bu keskin dişler sayesinde kabukluları kolayca kırar ve istediği her şeyi keserek koparabilir. Elips şeklinde iki iri gözü vardır ve bu gözler başın hafif iki yanına gelecek şekilde konumlanmıştır. Havaların ısınmasıyla yaz aylarında üremeye başlarlar. Yumurtaları ve larvaları planktonik bir yapıya sahiptir. Balon balıklarının genelinde olduğu gibi bu balon balığı da tetrodotoksin bir zehre sahiptir ve bu yüzden besin olarak asla tüketilmemelidir.